Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çok çok güzel bir battaniye yaptım. Şimdi bu battaniyenin yapılışını paylaşacağım, beraberce sizinle yapacağız. Hep nasıl yaptığımı, kaç zincir olduğunu, kenar örneğini hepsini böyle güzelce konuşacağız. Şimdi arkadaşlar ben 3 iple yaptım. Bu elimde kalan iplerim vardı. Birer 100 gram 100 gram iplerim vardı. Beyazım biraz fazlaydı. Bu şekilde bir şey yaptım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz buna. Tek renkte yapabilirsiniz. Tek renk de çok güzel yakışıyor. Tek renk düşünün. Şöyle beyaz olduğunu düşünün. Daha güzel renklerle de uyum sağlayarak bir örnek yapabilirsiniz. Ben şimdi şöyle kenara çekeyim arkadaşlar bunu. Örneğimize başlayalım. Şimdi zincirimi çekeyim. Zincirinizi çok sıkı yapmayın arkadaşlar. Zinciri sayımız yok. İstediğiniz sayıda zincir yapın. Ne kadar yapacaksanız o ölçüye göre yapın. Kalanını kesersiniz. Çünkü ilk sırada örneğimize başlayacağız. Şöyle birazcık daha çekeyim. Bu kadar çektikten sonra başına doladım. Şöyle başına doladım ipimi. Buradan 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Şöyle dördüncü zincirimin içine 1, 2 trabzanımı yaptım. En sonda tekrar aynı yere bir tane sık iğne yaptım. Başını doluyorum. 1, 2, 3. zincirimin içine 1, 2 trabzan, tek aynı yere bir sık iğne. Aralarda zincir yok. Başını doladım tekrar. 1, 2, 3. zincirime 2 trabzan, aynı yere bir sık iğne. Başını doladım. 1, 2, 3. zincirimin içine 1, 2 trabzan, aynı yere bir sık iğne. 1, 2, 3. zincirime 1, 2 trabzan, aynı yere bir sık iğne. Başını doladım. 1, 2, 3 zincirime battım.
Bir, şöyle iki tane trabzanımı yaptım. Bir sık iğne. Şimdi şöyle arkadaşlar, zincirimin sonuna geldim. Artık dönmem gerekiyor. Döneceğim zaman da hemen şöyle bir tane zincir atlıyorum. Şu bir tane zincir atladım. İkinci zincirimi şöyle bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim, döndüm. Şimdi arkadaşlar başını doluyorum. Hemen bu ilk yere, ilk sık iğnemin şurası üstüne 1, 2 tane trabzan yaptım. Başını doladım yine. Şöyle tutalım. Hemen şuraya arkadaşlar. Şuraya. Şu aralara değil. Hemen şuraya. Şöyle de sayabilirsiniz. 1, 2, 3. 1, 2 trabzan. Aynı yere bir sık iğne. Başını doladım. Buradan 1, 2 tane bırakıyorum. Üçüncü yuvaya hemen şöyle 2 tane trabzan, aynı yere bir sık iğne. Başını doladım. Şöyle tutun elinizde. Zaten batacağımız yer burası belli. Üçüncü şey oluyor şurası. 1, 2 trabzan, bir sık iğne aynı yere. Başını doladım. Burası arkadaşlar. Buradan da sayabilirsiniz. 1, 2, 3. 1, 2. Aynı yere sık iğne. <clears throat> Başını doladım. Yine gördüğünüz gibi burası 1, 2 tane sık trabzan, bir sık iğne. Şimdi burada en son şuradaki köşeye, en baştaki köşeye bir tane sık iğne yaparak sıramızı bitirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi dönelim ve ip değiştireceğim. İp değiştirirken de Kenarlardan sarkmasın diye ben iplerimi kopararak yaptım. İsterseniz iki sıra iki sıra yaparsanız koparmadan devam edebilirsiniz. Şöyle taktıktan sonra şöyle başına bir attırıyorum ben sıkı olsun diye. Buradan da sıkıyorum, buradan da sıkıyorum. Buradan bu ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Beyaz ipimi normalde koparmam gerekiyor ama ben iki sıra iki sıra göstereceğim size. O sıra o ipten göster. Şimdi burayı bağladım, ipimi sabitleştirdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve döndüm. Şimdi şu mavi ipim var ya, şu bağladım. Bu ipimi de böyle aldım. Başına doluyorum. Hemen şuradan 1, 2, hemen dibine 2 tane trabzan. Başını doladım. Şimdi şöyle tutalım. Hemen şuraya, şuraya şöyle ipimi de yanına alarak şimdi bu ipimi artık arkadan keseceğim. Başını doladım. Şöyle bakalım arkadaşlar, batacağımız yer belli. 1, 2 tane trabzan, bir sık iğne. Başını doladım. Şuraya 1, 2 tane trabzan, bir sık iğne. Batacağım yer gözüküyor zaten. Şuraya arkadaşlar. 1, 2 tane trabzan, aynı yere bir sık iğne. Şimdi en sondaki şuraya da bir sık iğne yapıyorum ve sona gelmiş oluyorum. Şimdi devam edeceğiz. Buradan 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Şu bu ipimi buradan keseceğim. Başını doluyorum. Hemen ilk yuvanın içine 1, 2 tane trabzan sadece. Başını doladım. Şimdi batacağım yer bura. Arkadaşlar bu 1, 2. Bir sık iğnemi yapalım. Batacağım yer şöyle belli.
Başına doluyorum. Hemen şu gördüğünüz gibi şuraya 1, 2 ve bir sık iğne. Şöyle bakıyoruz şuradan 1, 2, şu üçüncü yuvaya batıyoruz. Hep ikişer bırakın. Eğer ayarlayamıyorsanız, batacağınız yeri göremezseniz iki sayın. Bitti. Şöyle yaptıktan sonra en son şu zincirimin içine bir tane sık iğne ile kapattım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle istediğiniz gibi renklerini ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle bir sırada beyaz daha gideceğim nasıl atladığınızı göstermek için. Şu ipimi koparmamıştım. Eğer böyle yapmayı düşünüyorsanız, yok çok olacaksa benimki gibi koparmanız gerekiyor. Çünkü o kadar uzun olmaz. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve döndüm. Beyaza geçtim. Hemen dibini dolduruyorum. 1, 2. Başını doladım. Hemen şura 1, 2 ve bir sık iğne. Sadece şu başta sık iğne yapmıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Başını doladım. Yine buraya 1, 2 tane trabzan, bir sık iğne ve en sondaki şuraya da bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde örneğimi yapa yapa gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir örnek. Pufur pufur duruyor. Şöyle benimkinden de bakabilirsiniz. <clears throat> Şöyle bir görünümü var. Kenarlarını da biraz poflu olduğu için kenarını daha düz bir kenar istedim, yapmak istedim. Şöyle bir kenar yaptım. Yani çok şatafatlı bir kenar örneğin önüne geçmesini istemedim. Daha şöyle güzel, basit bir şey yapmak istedim. Ve örneğimi de bozmadı gördüğünüz gibi.
Bunda ben sayı genişliğini 80 santim yaptım. Boyu biraz az, kare dikdörtgen olmasını istediğim için boyu da 70 civarı arkadaşlar. Şöyle bir battaniyem oldu. Bunu ben daha çok böyle üstünü örtmek için yaptım. Renkler de evde vardı. Evde 100 gram iplerim vardı. Bu şekilde değerlendirmek istedim. Sizin de böyle ipleriniz varsa böyle benimki gibi, şunun gibi iki sıra iki sıra da yapabilirsiniz. Böyle benim bunlar dörder sıra, bu 6 sıra. Yani 3 tomurcuk bundan, 2 tomurcuk bundan yaptım. Bu şekilde 2 2 ve bu beyaz 3. Bu şekilde yaptım. Ama siz arzu ederseniz bu şekilde iki sıra iki sıra yaparsanız bir tomurcuk bir tomurcuk gider sizinki de. Böyle olur. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur bu anlattıklarım sizin için. Çok kolay ve gösterişli bir örnek. Hemen yapıp hediye götürün. Kendi bebeğinize yapın. Ondan sonra bir arkadaşınızın bebeği olmuştur. Hani ya da yapamıyordur, ona yardımcı olmak için her türlü bunu yapıp değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü. Abone olursanız, beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.